Merhaba. Bugün e, yeniden gıda fiyatlarını konuşuyoruz. E, Türkiye'nin gündeminde e, yüksek gıda fiyatları var. Aslında uzun yıllardır gündemden hiç düşmeyen bir konu. Ve Türkiye gibi tarımsal potansiyeli bu kadar yüksek bir ülkenin gıda fiyatlarını, yüksek gıda fiyatlarını konuşması, bunu tüketicinin yaşaması kabul edilebilir bir durum değil. Ya bu e, tek başına Türkiye'nin tarımsal potansiyelini değerlendirememesinin bir sonucu, bir e, faturası açıkçası. Yani üretimin e, planlı olarak yapılamaması, e, üretilen ürünün tüketiciye ulaşılmasında, e, ulaştırılmasında yaşanan sorunlar, birçok sorun sayılabilir ama e, bir yerden başlamak gerekiyor ve Türkiye sahip olduğu bu tarımsal potansiyeli doğru değerlendirdiği takdirde, üretim odaklı politikalar uyguladığı takdirde yüksek gıda fiyatlarını yaşaması en son beklenen ülke olur. Dolayısıyla da öncelikle tarımın sorunlarının çözülmesi gerekiyor. Bugünlerde konuşuyoruz, işte gübre fiyatları son bir yılda yüzde seksenden fazla arttı. İlaca bakıyorsunuz, fiyat artışı neredeyse aynı oranda. Tohumda, diğer girdilerde mazot olsun, diğer tarımsal girdilerin hepsinde Türkiye büyük oranda dışa bağımlı, bunları ithal ediyor. Ve maliyet arttıkça da çiftçinin üretim yapması her geçen gün zorlaşıyor. Yani çiftçi gübre, mazot, tohum, ilaç bu girdilerle üretim yapıyor. Elde ettiği ürünü sattığında para kazanamıyorum diyor. Burada o zaman öncelikle üretim maliyetlerinin mutlaka ele alınarak düşürülmesi gerekiyor. Yani çiftçinin e, kullandığı girdilerin fiyatıyla sattığı e, üründen elde ettiği para karşılaması ve ona bir para kazandırması, bir refah kazandırması gerekiyor. Bizde şu anki mevcut durumda çiftçi biraz zorunluluktan, biraz e, acaba e, seneye kazanır mıyım, acaba bir sonraki üretimde e, para kazanır mıyım umuduyla üretimi sürdürüyor. Elbette ki para kazanan çiftçi de var e, bu üretimi yaparken ama genel anlamda baktığımızda çiftçinin en önemli sorunu girdi fiyatlarının çok yüksek olması, buna karşılık elde ettiği ürünün fiyatının düşük seyretmesi. Yani girdi pahalı, maliyet yüksek ama elde ettiği ürün ucuz. Sonra dönüp pazara geliyoruz, manava markete geliyoruz. Bu sefer tüketici alışverişe gidiyor. Diyor ki ya ben Bu ürünlere para yetiştiremiyorum. Çünkü fiyatlar sürekli artıyor. Her hafta gittiğimde e, yeni fiyatlarla karşılaşıyorum. O da para yetiştirememekten e, şikayetçi. E, demek ki bizim üretimden başlayarak sofraya kadar, yani tüketim noktasına kadar e, bunu bir bütün olarak ele alıp çözmemiz gerekiyor. Bugüne kadar ne yapıldı? Bugüne kadar işte hangi ürünün fiyatı artıyorsa onu hemen ithal ederek fiyatı düşürmeye çalışıldı. Bunun çözüm olmadığı artık çok net olarak görüldü. Yani ürünü ithal ederek fiyatı düşürmek mümkün değil. Yapılması gereken o ürünün üretimini arttırmak, o üründeki varsa ki Türkiye'de çok yüksek oranda kayıplar var, fire var. Bunları önlemek, ürünleri kayıt içerisine alarak üreticiden tüketiciye kadar olan zincirde gerekli denetimleri yapmak ve bunu, yani fiyat artışını keyfi olarak yapan bir algı yönetimiyle yönetenlere izin vermemek. Çünkü bu günlerde yaşıyoruz işte, kış geldi, kar yağdı, işte yollar kapandı, yollarda sıkıntı var. Hemen fiyatların bir iki kat arttığını görüyoruz. Yine işte Antalya'da diyelim sel oluyor ama hiç Antalya ile ilgisi olmayan ürünlerin bile fiyatının arttığını görüyoruz. Yani bir anlamda bu felaketler elbette ki üretimi olumsuz etkiliyor. Fiyat artışında bir faktör ama bunun zaman zaman çok abartıldığını ve buna dayanarak fiyatların keyfi olarak arttırıldığını da görüyoruz. Aslında Türkiye'de gıda fiyatlarını büyük ölçüde artık köylere kadar giren market zincirleri belirliyor. Eskiden bu market zincirleri işte e, ürünü alır markete koyardı. Şimdi üreticiyle doğrudan e, bazen sözleşmeli olarak bazen doğrudan alım yöntemiyle ürünü alıyor. Alırken de e, hani çok e, düşük fiyatla büyük oranda üreticiyi adeta hani maliyetine e, satın alarak getirip mağazaya koyduğunda bunu birkaç kat daha yüksek fiyata satıyor. Yani biz hep haldeki aracıları suçluyoruz, hep komisyoncuları suçluyoruz. Ama e, orada en azından bir kayıt sistemi var. Yani haldeki bir aracının, bir komisyoncunun komisyonu bellidir. Alacağı e, para bellidir, ödeyeceği vergi bellidir. Bu diğer tarafta marketlerin yaptığı, yani üreticiye, ki bunu devlet eliyle de artık yapılıyor. Devlet sözleşmeli üretim adı altında sürekli üretici fiyatını baskılıyor. Yani üreticinin e, ürününü değerinde satmasını engelliyor. Çünkü belirlenen temel politika işte enflasyonla mücadele, gıda enflasyonuyla mücadele ediyoruz diye üreticideki fiyat baskılanıyor. Ama tüketiciye geldiği zaman bu marketlere bir şey yapılmadığı için, işte marketler yasası uzun yıllardır bekliyor, çıkarılmadığı için e, orada fiyat adeta keyfi olarak belirleniyor. Yani e, manav esnafı veya pazar esnafı da zaten markete bakarak oradaki fiyata göre bir e, fiyat belirleyip satıyor. Türkiye'nin e, şimdi işte Cumhurbaşkanı da talimat verdi. Bunun araştırılması, e, fiyatların düşürülmesi için seksen bir ilde bir takım denetimler yapılıyor. İşte Ticaret Bakanlığı en son yüz yirmi işletmeye üç buçuk milyon liralık bir ceza kestiğini de söyledi. Yani ceza keserek, talimat vererek gıda fiyatları düşmez. Gıda fiyatlarının düşmesi ancak üretim odaklı ve denetlenebilir, uygulanabilir bir tarım politikası, bununla birlikte bir gıda politikasının olması gerekiyor. Yani tek başına markete, manava, pazara bakarak oradan biz gıda fiyatlarını düşürmeye çalışıyoruz. Oraya gelen bir sonuç sadece. Yani sonuca bakarak bunu çözemeyiz. İşin kökenine, nedenlerine inmemiz gerekiyor. İşin başında yani biz gıda fiyatlarını tarlaya giderek, tarladaki sorunları çözerek ancak düşürebiliriz. Marketten bakarak masa başında veya talimat vererek gıda fiyatlarını düşürmemiz mümkün değil. Giderek de daha büyük bir sıkıntıya neden oluyor. Alım gücü de çok azaldığı için üretici e, ürettiği ürünü pazara sunuyor ama tüketici bazen e, alım gücü çok düşük olduğu için bunu almakta da zorlanıyor. Yani olayın bir tek nedeni yok. İş tarladan başlıyor. Üretim maliyetleri, üretim politikası, üretimin planlanması buradan başlıyor. Sonra üretilen ürünün pazara ulaştırılması, onun işlenmesi, paketlenmesi, bu arada yüzde otuzlara kadar varan bir kayıptan söz ediyoruz. Ciddi bir kayıp bu. Bazı ürünlerde yüzde elliye kadar varıyor. Sonra geliyor markette bu sefer işte orada bir fiyat belirleme şekli, tüketicinin gelip oradaki o ürünü alması, alım gücü, bunların bütün hepsinin birlikte ele alınarak bir tarım ve gıda politikasının bütüncül olarak ele alınıp ancak bu şekilde Türkiye gıda fiyatlarını düşürebilir. Biz Gıda fiyatlarını düşürmek için işte sürekli vergileri sıfırlıyoruz. İşte gümrük vergilerini, ithalat vergilerini sıfırlayıp kapıları ithalata sonuna kadar açıyoruz. Bakın Rusya'da da bugün gıda fiyatları bir sorun. Rusya'da özellikle buğday, mısır ve arpada ihracata vergi getirildi. Orada üretim var ama fiyatlar orada da yükseliyor ve ihracata vergi getirildi. Bir yandan da ayçiçeği yağı, ayçiçek yağı ve şeker içinde bir tavan fiyat uygulamasına geçildi ve bununla birlikte Aralık ayında fiyatlarda bir gerileme oldu. Yani biz gümrük kapılarını, ithalat kapılarını açarak fiyatı düşürmeye çalışıyoruz. Rusya'da üretimi var, buğdayda olsun diğer ürünlerde. Burada ihracata bir anlamda engelleyerek fiyatı düşürmeye çalışıyor. Türkiye'nin üretimi arttırdığı ölçüde bunlara çok fazla gerek kalmayacak. Ha diyeceksiniz ki ya soğan patates e, üretimi şu an çok fazla. E, fiyat orada da çok düşük. Üretici orada kaybediyor. Doğrudur. Şu an depolarda soğan patates bekliyor. Çürüme tehlikesi var. Ama burada bir plansızlık var. Yani üretim deyince de e, bir ürünü olabildiğince üretelim anlamında değil. E, ihtiyaca göre, yapabileceğiniz ihracat potansiyeline göre üretmek ve e, bunu pazara bu şekilde sunmak elbette ki e, doğru olanı budur. Yani üretim planlaması yapmaktır. Geçen sene patates soğan fiyatı çok yükseldi diye üretici para kazanırım umuduyla üretimi arttırdı. E şimdi e, üretim arttı ama depolarda çürümeye terk ediliyor. Kimsenin de umrunda değil. Hani fiyat yükselince hemen gümrük vergileri sıfırlanıyor, işte e, fiyat düşsün diye bir takım önlemler alınıyor ama fiyat düştüğü zaman, maliyetin altına düştüğü zaman herhangi bir önlem alınmıyor. Her, çiftçiye herhangi bir destek sağlanmıyor. Bu nedenle diyorum yani bütüncül bir politika olması gerekiyor. İşte elinizdeki eğer varsa ki var, patates ve soğanı ihraç etmek için bir destek sağlamanız gerekiyor. Bunu planlamanız gerekiyor. E, fiyat artınca ithalata her türlü desteği verip e, gümrükleri indirip ithal edeceksiniz. İhracata gelince yok, orada bekliyorsunuz. Yani böyle bir tarım politikası, böyle bir dış ticaret politikası olmaz. Türkiye'nin tarımsal e, üretimini, e, tüketimini, ihracatını, yani hem e, tarım hem e, gıda hem de dış ticaret politikasının hepsinin birlikte e, yürütülmesi gerekiyor. E, Türkiye bu kadar yüksek gıda fiyatlarını hak etmiyor ve e, dediğim gibi burada tabii ki e, alım gücünün düşük olmasında önemli bir etkisi var. E, alım gücünü arttıracak e, çalışmaların yapılması, işte istihdamın olması, insanların para kazanması, çok önemli. Bütün bunları hepsini birlikte ele almak e, gerekiyor.